Hocam şimdi size birkaç ses dinleteceğiz. Bunların ne olduğunu bilmenizi isteyeceğiz. İlk objemizle başlayalım.
Tamam bunu.
Hocam bu çarşamba pazarında bulabileceğiniz bir şey.
Çarşamba pazarında mı?
Yok yok hocam. Eğitimlerde kullanılıyor.
Ha, diş modeli falan mı bu? Şöyle açıp kapatıyor musunuz?
Evet hocam, doğru bildiniz. İlk obje doğru.
Plastik sesi geldi çünkü.
Evet. Hocam bunu eminim her gün görmekten sıkılmışsınızdır artık. Bunu aşçılar da kullanıyor.
Eldiven yani plastik sesi.
Evet.
Evet. Her gün herhalde yirmi kere mi otuz kere mi? Kaç kere?
Ha, şimdi gördüm tamam.
Bir kapaklı bir şey takılıyor.
Evet. Kozmetik sektörüne ait bir şey hocam.
Kozmetik sektörü mü? Vallahi kapak, hafif bir metalimsi bir ses.
Yani yüzde kullanılan bir kozmetik ürün hocam.
Göz kalemi bu, ne bu?
Yok yok hocam, sizin alanınıza daha ilgili.
Tamam, ben göz kalemini botoks yaparken işaretlemede kullanıyorum.
Ah, çok özür dilerim. <laughs> Çok özür dilerim o zaman. <laughs> Özür diliyorum.
Bir daha alabilir miyim canım ses? Kozmetik kullanılıyor.
Hocam bunun Sprite'lıları var, kolalıları var. Böyle renk vermek için kullanılan
Allah, yok bunu bilemedim. Bir ruj.
rujdu hocam. Daha rujdu. Biraz zordu ama. O yüzden yarım puan veriyorum hocam size.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Ben nedense böyle klinikte kullandığımız şeylere gidiyor hep kafam. Hani öyle bir şey bekledim.
Hı hı. Şimdi diğer hocam.
Genel üzülmem lazım, tamam. Su şişesi.
Değil hocam. Bu böyle hayat kurtaran bir şey. Vaktimiz olmadığı zaman değil.
Kolonya.
Bunu,
Kolonya hayat kurtarıyor, evet. Bazen kurtarıyor.
bunu böyle ferahlamak için kullanabiliriz hocam.
Serum mu?
Yok.
Bu şey ağız gargarası.
Evet hocam, doğruydu. Hocam e, ortodontik tedavide kullanılıyor.
Lastik.
Evet, doğruydu hocam. Hocam ben tam puan aldığınızı düşünüyorum.
Ay, çok teşekkür ederim. Ee, heyecanlanmıştım aslında.
Evet.
Evet, tamam.
Bu arada gözlerinizi açabilirsiniz hocam. Tüm objeleri de size gösterelim.
Ruj, ruj evet. Ruj. Ben hep kliniğe gitti kafam. Teşekkür ederiz. Sağ olun. <chuckles> Eğlendim.